Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Mert. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 21.000 kupa olacağım sizlerle beraber. O yüzden video çekmek istedim. Arkadaşlar saat biraz geç olduğu için hafif konuşuyorum. Neyse, başlayalım videomuza. Bu videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Burada Grom var, hemen keselim. <laughs> Kesemedik. Neyse, sağlık olsun. Arkadaşlar bir günde video attım. Bunun şerefine bir like atarsanız sevinirim. Bir de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gel lan buraya. <laughs> Ultimi dolduracağım. Şu Frank'e de alacağım zaten ben. Hayvan gibi canı var. Pardon da kanka yani. O ne öyle? Arkadaşlar Meg şeyi öldürdü. Grom'u öldürdü. Güzel. Grom tehlike ya. Atıcı ya. Şöyle çalıları kontrol edelim. Her an adam çıkabilir yoksa. Belle var arkadaşlar. Doruk gel buraya. Keşke dağılsaydım. Neyse, sağlık olsun. Hemen uçtuğu gibi buraya geçelim arkadaşlar. Zaten hep onlar kaldı. Abi bot gibi oynuyorum. Gerçekten oynayamıyorum ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şu Frankenstein'i hemen keselim ya. Vur adama, vur adama vur. Frank git kanka, bak onu öldürürsen çok güzel şeyler olabilir. Hadi vur. Adam. Neredesin? Arkadaşlar adam yok ha. Ben onu öldüremem. O yüzden ultimi açıyorum, dalıyorum. <laughs> Deneme 1 2 3. Belki öldürdüm lan. Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Hem 250 jeton almış olduk. Hem de arkadaşlar gördüğünüz gibi 21.000 kupa olduk arkadaşlar. Helal olsun. O zaman hem mega kutu açalım. Hem de arkadaşlar Leon'a 10 rütbe yaparız. Konuşamadım. 164, %78 ve %100. Mükemmel. Arkadaşlar bir daha diyeyim, uyarayım. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Aynen. Ona dalın. Lan beni sal. Adama bakın arkadaşlar. Birader sen hayırdır? Artistler ya. Vallahi artistler.
Kanka zaten kupa düşmüyorum. Sen neyine vuruyorsun? Vur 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 vur. Aynen öyle. Mr. Prime var lan orada. Grom var. Fang varmış. Hadi beyler. Adam gelmiyor ki. Adam gelse zaten keseceğim. Evet arkadaşlar, let's go. Kardeşim sen beni öldüremezsin onunla. Bağırın lan. <laughs> Git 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 git. Aynen kardeşim. Uzayalım arkadaşlar. Koş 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 koş. Yes be. Şurada canımızı dolduralım hemen arkadaşlar. Kaçak göçek oynayacağız. Bak 4 kişi kaldı mesela. 3 kişi kaldı pardon. Şöyle bakalım çalara etrafımıza. Kim var? Gale var. Abi be. Neyse sağlık olsun. Sağlık olsun. 10 rütbe olduk. Güzel. Bir de savaş topu atalım. Arkadaşlar. Ne atalım? Squeak atalım. Squeak. Hem 8 seviye oynamış oluruz. Ben hiç kasmıyorum arkadaşlar. Ben kassam 25.000 bile olurum da oynamıyorum oyunu. Sadece video çekmek için çekiyorum. Oynuyorum yani. O kadar. Hemen adam varsa vuralım arkadaşlar. Abi Squeak çok iyi değil mi ya? <laughs> Allah. Seviyorum. Ve gol. Squeak olunca goller geliyor yani arkadaşlar. Öyle bir şey. Attım bakayım. Hadi beyler. Attık güzel. Golümüzü de attık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel bir gol. 20 jeton aldık. Güzel. Bir daha atalım. Bunda yenersek ki hem 20 jeton almış oluruz hem de mega kutu açmış oluruz arkadaşlar sizlerle beraber. Gördüğünüz gibi gülücük atalım. Colette var, Carl var, bir de Buzz mı var? Yok, Bull varmış. Abi sakin ol abi. <laughs> Gelsin gelsin. Geleceği varsa göreceği de vardır kardeşim. Attık ultimizi arkadaşlar. Hadi be, vuramadım.
O adam niye geliyor lan? İşte bu. Suki King gücünü göreceksiniz oğlum. Öldürün. Helalsiniz. Öldürmeleri sıkıntı yok. Tutsalar yeter arkadaşlar benim için. Golü. Koşun aslanlarım benim. Hadi be. Lan yardım etsenize bana. Abi bunlar... Ya abi neyse ya. Ben Sokik'le bunu nasıl öldüreyim oğlum? Vurdum ona. Bak yine geliyor başıma belası ya. Yedik yine. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Şimdi ne yapalım? Hesaplaşma atalım arkadaşlar. Çift hesaplaşma olsun. Ne atalım? Ne oynayalım yani? Albay Ruffs oynayalım. Colonel Ruffs yani. Bunun eskiden adı Albay Ruffs muydu, öyle bir şeydi. Bilmiyorum arkadaşlar. Güzel. Eskiden var tok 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 diye vuruyordu. Şimdi vuramıyor ya. Bakın arkadaşlar. Böyle vurmuyordu. Direkt vuruyordu bir saniyede. Şimdi 3 saniyede vuruyor, 4 saniyede yani. Öyle düşün. Neyse yine de güzel bir karakter. Ben seviyorum Albay Ruffs'ı. Siz de umarım seviyorsunuzdur. Adam ölecek lan. <laughs> Mustafa Mert. Mustafa Mert aldı. Gel kardeşim gel. Haha. Beyler Colette adamın canı çok ki çok vurar. Ben çift hesaplaşmayı seviyorum. O abi nasıl 8 enerji oldunuz ya? Allah aşkına abi. Lan. Bir de canını dolduruyor ya. Vur şuna, vur şuna. Yok abi, gitti maç. Aga be. Bir kupa mı aldık lan gerçekten? Arkadaşlar şansa bak, bir jeton sonra alıyoruz. Ondan da bir şey çıkmayacak kesin. Odada düello yapalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ne alalım? Bence arkadaşlar <laughs> Bence bayağı bir karakter var abi, ne yapayım ben? Mr. P alalım ya. Mr. P hiç oynamıyorum. Aynen. Zaten 1 vs 1 yapıyoruz. Öyle değil mi? Aynen. Gel bakalım aslan parçası. Gel bakalım. Edgar almış. Ben de Edgar almayı düşünüyordum da neyse hadi. Adam aks bastı. Okey. Yenilik. Nasıl yeneyim arkadaşlar? Bir zahmet yani. Gel bakalım. Bom. He, bir daha Edgar değil mi? Doğru ya. Bu arada ben yenildim, onu söyleyeyim. Ne yapıyorsun oğlum sen? Kafayı mı yedin lan? Hüseyin abi. Bak bir daha basıyor. Yine umuyor demek ki. Geber. Kardeşim havalara giriyordun, ne oldu? <laughs> Ben Nani'yi de yenersem, 8 biti de yenersem mük olur ya cidden arkadaşlar. Ama vuramıyorum. Ne oldu? Aks başıma gitti kardeşim. Hı? Gelirsin sen buraya. Abi ben çok... Abi ben niye daldım ona ya? Byron'um. Ben nasıl öldüreceğim Byron'la bunu? Hayvan gibi canı var, affedersiniz adam. Işınlanacak. Işınlansana kanka. Kaç Mert kaç. Ben kaçıyorum arkadaşlar vallahi. Ne yapayım abi ben? Öldürür müyüm lan acaba? Oy! Byron'la 8 bit aldım. Vay be. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim gördüğünüz gibi. Lan sakin ol abi, sakin. Hadi bakayım. Abi çok iyiyim ya. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi. Açalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Hem videodayken çıkmış olur hem de ben sevinirim. Bismillah. Hadi bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Bastım. 6. 6 çıktı arkadaşlar. Yavaş yavaş açıyoruz.
Hadi be. Sütü süper özelliğiyle önüne çıkan engelleri yıkar, yıkılan engellerin parçalarıyla saçılır. Her parça isabet ettiği düşmana 200 hasar verir diyor. Güzel, idare eder, idare eder. Olsun arkadaşlar, sağlık olsun. Sütü abimizi de ikinci aksını almış olduk. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.